Allah Allah. <clears throat> Allah Allah. Dostlarım, garip bir durumla karşı karşıyayız. Günlerden salı. Bugün evde üçüncü yalnız günüm. Akşama inşallah eşim gelecek. Babasından, Geyikli'den. Yalnız ilginç bir durum. Ben sabah eşimle telefonla konuştum. Sonra işte bilgisayarın başına oturdum. Biraz gruplarımıza baktım. Meditasyon videomu hazırladım. Ama sonra telefon lazım oldu. Telefonu vallahi billahi bulamıyorum. Burası oturma odası. Burada yok. Vallahi bulamıyorum. Birlikte arayalım hem de muhabbet olsun istedim. Burası babanın odası. Fehmi Baba zaten oraya girip de telefonu koyacak halim yok. Burası çalışma odam. Abi yani. Aha. Aha. Burası benim masam, mabedim. Buralara bakalım. Abi kolonya orada, parfümler orada. Acaba diyorum tütün gözünün oraya buraya mı koydum da göremiyorum. Yok abi. Çekmecede yok. İlaçlar burada. Allah Allah. E yani salona gittik. Biraz da böyle şeyim ya. İlhamsızım. Kahve suyu kaynattım. Durun gelin kahveye de bakalım. Of of. Bir acayipim be. Siz şöyle bekleye koyun. Durun orada biraz. Konuşacağım dostlarım, konuşacağım. Birazdan canlı yayın da yapacağız. Canlı yayın yapacağız dostlar. Yalnız dün de sohbetimde dediğim gibi canlı yayını youtube nokta com slash karı koca talk show adresimizde, yani benim eski kanalda yapacağız. Çünkü gerçekten eşimi çok özledim.
Üçüncü gündür evde tek başımayım. Yalnızlığı seviyorum biliyorsunuzdur ama <coughs> böyle zorunlu yalnızlık gerçekten öyle pek özenilecek bir şey değil. Düşünsene bazı bekar adamlar hep yalnız yaşıyor. Abi kalkıyor yalnız, yatıyor yalnız. Arada günübirlik sevgili kullanıyor olabilir. Ona da sevgili denmez. O hiçbir şey değil. O fiziksel, hormonal bir ihtiyacın giderilmesidir benim için. Öyle düşünüyorum. Ama abi yani hani seçilmemiş yalnızlık kötü. Sevgilin, karın veya bir ev arkadaşın olsun veya bir akraban olsun. Olacak abi yanında. Bana şimdi. Harbi onlar olacak yanında. Sen istediğinde odana çekilip yalnız kalabileceksin. Böyle bir lüks olursa yalnızlık, seçilmiş yalnızlık güzel. Ama zorunlu yalnızlık yani hakikaten üç günde benim yaşam enerjim böyle böyle hafiften duruldu. Bir de çok seviyorum. Eşim çok tatlı. Bana ne kadar yaşam gücü ve itki ve ilham veriyormuş gerçekten anladım. Bu sabah bir kalktım böyle muşmula gibiyim lan. Harbi vallahi o çekimlerimdeki coşku moşku yok. Ha, zorla pompalarız, size bir şeyler çekeriz, canlı yaparız, bir miktar ayaklanırız ama bütün yani şanslı algılarıma rağmen, ah, hatta yeterli beni memnun eden derin maneviyatıma rağmen, sonsuz bilincime rağmen bugün bende bir şeyler eksik. Baksana abi. Telefonu bulamıyorum ya. Abi harbi bulamıyorum ya. Diyeceksiniz ki abi mesaj at eşine WhatsApp'tan. WhatsApp'tan atamam zaten şu an. Ha, Messenger'dan at arasın diyeceksiniz. Hayır kardeşim, ben bu telefonu kıçıma sokmadım ya. Ben bulacağım ya. Kimseden yardım almak istemiyorum. Abi balkona geldik. Bak burası benim U F O çekimlerimi yaptığım manzara. Onu da göstereyim size bu sıcakta. Bak görüyor musun? İşte buralarda yapıyorum bak. Bak ne güzel ama değil mi? Açı çok iyi değil mi? Açıya bak ya. Çok güzel açımız var. Allah'a şükürler olsun da. Bir de telefonumuz olaydı. Allah Allah. Kardeşim ya ne yaptım? Ee, bir banyo kaldı. Ne bileyim abi, klozete falan mı düşürdük uyku sersemliği dahilinde? Buldum lan. Sayenizde buldum lan. Bak rol yapıyorsam Allah belacığımı versin. Aha.
Erkeğin aklı başına hep tuvalette, hani ya işerken ya sıçarken mi gelirmiş? Aynen, demek ki ben kalkmışım, gözler buğulu. Ondan sonra ondan sonra bunu oraya dayamışım, işemişim. Al işte e, sıfır yani daha sıfır kilometre. Saat sekizde kalkmışsın. Elinde telefon. O da niye? Eşim ararsa sabah sabah telefona yetişebileyim diye. Ya. Of, biraz söyleşelim dostlarım. Hadi gene şanslısınız. Niye mi şanslısınız? Adamınızı muşmula modunda yakaladınız da ondan. Seversiniz benim muşmula modumu. Seversiniz. Ay. Ay dostlarım. Ha, şöyle siz bir otura koyun. Ondan sonra, ondan sonra ben hepinize koyacağım. Oh, oh. Harbi yalnızlık, yani zorunlu yalnızlık çok enteresan bir şey ya. Ya tamam, gayet iyiyim. Yani ruhsal enerji iyi, sonsuzluk bilinci iyi, kozmik bilinç ona keza, bana feza, size uzay. <gasps> İstediğim zaman geğirebiliyorum. <clears throat> Ama şöyle bir şey, yani gerçek bir yuva adamıyım. Gerçek bir yuva adamı eşi yokken aynı ifade gücünde, aynı enerjide, moralde olamıyor. Ya insan kendine yetmeli diyecek şimdi yaşam koçları. Kendin için varsın, kendin iyi ol, ondan sonra eşin de iyi olur, çoluğun çocuğun da, sen yeter ki merkezde iyi ol derler. Ben onlara şöyle diyorum. Nah, nah, nah. <clears throat> Kardeşim her şey kendin kendin kendin, ne oldu? Bak kal bakalım bir ay yalnız, nereye kadar idare ediyorsun? Ya ben hep doğruları söylemeye, dürüst olmaya, samimi olmaya çalışan bir insanım. Baksana abi, sesim bile ne biçim. Harbi çok da iyi değilim ya. Ha bak ona da dedim. Ben meğer seni ne çok sevmişim, ben ne çok alışmışım dedim. Senden ne çok yaşam itkisi alıyormuşum dedim. Şımaracak kimse yok dedim üç gündür. Ben böyle kalktım, böyle enerjim bir bitik dedim. Güldü falan. O da çok özlemiş. Of of dostlarım. Ne yapalım, üzerine bir Adıyaman bir kahve daha yapalım ya. Başka çare mi var? Geliyor geliyor. Bugün geliyor da. İnşallah canlı yayınlarımıza arıza... Ay. Karı Koca Talk Show kanalımızdan başlayacağız onunla. Gelsin de bir başlayalım ama önce bana bir terapi yapması lazım. Kendisi zaten beyin dili programlamacısı, N L P eğitmeni, Access Bars eğitmeni, Access B F. Ee, Bir de bir adam vardı, ne? Onun da eğitmeni oldu o. Bir adam var ya. Bir şeyler yapıyor. Onu da unuttuk tabii. Bilmem kim bilmem kim terapi bilmem ne, onun da aldı eğitmenlik sertifikasını. Gelsin de kafamı kask mı yapacak, ne yapacak, bir şeyler yapsın. Vallahi ya dostlar, seçilmiş yalnızlık iyidir ama yani içeride birileri olacak. Ben istediğimde odama kaçacağım. Sonra bir gideceğim, gene şenliğin içine dahil olacağım. Bu daha güzel. Daha güzel. Her şey kararında güzel. Full yalnızlık da kötü. Full herkesle iç içe yaşamak da kötü. Ara noktası en güzel be. Vallahi. Ona bir sürpriz yapalım dedim. Saat kaçta yaparım bilmiyorum ama bir diyebiliriz. Şu an onu yirmi bir geçiyor. Bence bir de sürpriz bir canlı yayın yapalım. Karı Koca Talk Show kanalında, yani benim bir önceki kanal. Şimdi öyle yaptık uzantısını. Oraya beklerim. Harbi oradan böyle gıyabında Zuhal'ciğimin ee, yuva kanalında, damlı kanalda bir tane damsız bir video çekelim. Daha doğrusu damsız bir canlı yayın yapalım. Gelin oraya lütfen. İnşallah dirilmiş olurum. Bu muşmula modunda o kanalın da enerjisini yerin dibine geçirmek <laughs> istemiyorum. İşte böyle, ben şimdi ayılmaya çalışayım. Hadi görüşürüz. Telefonu da bulduk. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Sizi öpüyorum. Saat birde o kanalda görüşürüz. Canlı canlı, kanlı canlı.